Olmaz tabii. Hadi arkadaşına ver.
Arkadaşına ver şimdi sırayla.
Şimdi arkadaşına ver. Hadi bakalım.
Yavaş.
Hadi kim vuracak?
Tamam bırak. Bırak arkadaşına ver.
Sen korkmayacak bir şey yok.
Hadi. <laughs> Ama geri gelin, geri gelin, birbirinize vurmayın. Birbirinize vurmayın. Hadi sıraya.
Yavaş.
Ama geri gelin lütfen, birbirinize vurmayın.
Tamam. Şimdi arkadaşına ver. Ama uzak durun. Arkadaşın arkasından çekilin.
Hadi bakalım.
Vur bakayım.
Bebeğim birbirlerinin kafasına vuracaklar.
Aynen.
Korkuyorum.
Arkasından
Ama biraz geri gelin. Vuracak kişi yerinin arkasında durmayın.
Kimde patlayacak?
Olsun, eline geç, önemli değil. Çocuklara gelmesin de.
Abla ben de vurabilir miyim?
Sıraya geç, sıraya geç. Herkes sıraya geçsin ama.
Arkaya doğru gel.
Hadi bakalım.
Evet, çok güzel şeyler var.
Harikasınız. Tamam, hadi ver bakalım. Biraz zaman geçecek. Bütün çocuklar vurur. Bütün çocuklar vurur. Ne güzel işte. Harika.
Hadi kimin elinde patlıyor?
Hadi devam edin, devam edin. Ama biraz geri gelin çocuklar lütfen.
Asya gel sen. Aldın ya, geç şurada dur bakalım.
Irmak nerede?
Irmak sen de vur.
Irmak nerede? Oo, bence bir çatlama oldu sesi geldi. Bu çok kuvvetliydi. Hadi devam edin.
Hadi kim var sırada? Irmak hadi sen de. Irmak da patlıyormuş, ne güzel.
Sıraya girebilir.
Tamam, bekle.
Irmak, Irmak, Irmak alsın.
Irmak da yaptıysa.
Hadi Irmak.
Sıraya girmen
Ay, arkadaş yapsın.
Tamam, sen vur şimdi. Irmak.
Kafasına dikkat edin. Kafasına dikkat edin.
Çok şey yapmayın, sopa kafanızı.
Kafanıza vurun. Biraz geri gelin.
Vur babacığım. Vur babacığım yavaşça. Vur.
Dikkat et.
Tamam.
Harikasın.
Aferin. Kenara. Arkadaşın da sıra. Vur bir daha.
Harikasınız. Bence bu olay var ya, tamam patlayacak. Yakın zamanda patlayacak.
Yaptın mı sen?
Bu olay patlıyor. Uuu.
Yaprak sen vurdun.
<laughs> Vursun hadi bir tane. O doğum günü çocuğu. O torpilli bugün. O doğum günü çocuğu. Torpilli. Tamam hadi bırak. Tamam bırak.
Sıraya giriyor.
Babası bak bir çocuk geldi.
Hoş geldin.
Ama- Şura var, şura var, şura bak şurada var hepsi.
Sen de.
İçe çöktü yine olmuyor ha.
Böyle gel, yanıma gel.
Ben bayağı şey yapmışım galiba. <laughs> Kuvvetli yapmışım onu.
Aferin sana. Şey yapalım, rica edelim mi? Hep beraber fotoğraf çekelim. Hep beraber.
Hadi devam edin. Bence biraz çevir, öteki taraftan da vursunlar, tamamen çıksın artık.
Yaprağı öpelim birazdan sonra gidelim.